2021 yılı Ocak ayının sonlarıydı. Ezeli rakipler Fenerbahçe ve Galatasaray karşı karşıyaydı. Saha içinde değil, saha dışında rakiplerdi. Bir küçük transfer meselesiydi olay. Daha önce sayısız defa olduğu gibi. Henüz yakın dönemde Vedat Muriç ve Emre Akbaba transferlerinde karşı karşıya gelmişlerdi. İşler ciddiydi. İki taraf da masada kaybeden olmak istemiyordu. O sezon Beşiktaş'ın da dahil olduğu bir şampiyonluk yarışı söz konusuydu. Çare olarak Gençler Birliği'nde parlayan, daha sonra Başakşehir'in vazgeçilmezlerinden olan İrfan Can'ı kestirdiler gözlerine. Fatih Terim de çok istiyordu İrfan Can'ı, Ali Koç da. Hangi teklif Başakşehir'e daha faydalıysa onu seçin dedi genç oyuncu. Hikayenin sonunda Emre Belözoğlu'nun da yoğun çabasıyla 7 milyon euro karşılığında sarı lacivertli formayı sırtına geçirdi ve Fenerbahçeli İrfan Can oldu. Evet, çok eleştirildi. Hatta kimi zaman geldi takımdan gönderilsin istedi sarı lacivertli taraftarlar. Bu sezon daha Ağustos ayındaki Maribor maçında ıslıklandı hatta. Ama İsmail Kartal'la adeta yeniden doğdu. Peki iki ezeli rakibi birbirine düşüren, ancak yıllar içinde Fenerbahçeli taraftarını isyan ettiren, şimdi de tribünlerin sevgilisi olan İrfan Can'ın hikayesi nasıl bu noktaya geldi? İrfan Can Kahveci'nin öyküsüne geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve videonun altına yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Ev hanımı bir anne ve motor ustası bir babanın kızlarından sonraki ikinci çocuğu İrfan Can. 15 Temmuz 1995 Ankara doğumlu. Sokakta top oynayan son nesilden. Daha okumayı öğrenmeden ilkokulda bir arkadaşı sayesinde futbola hevesi başlamış. Arkadaşıyla birlikte Gençler Birliği'nin futbol okuluna gitmek istemiş. Ailesi de sokakta oynayacağına bir kulübe gitsin bari diyerek kabul etmiş. Neden sokakta top oynayan son nesil olduğu anlaşılıyor herhalde. Ama iyi olmuş tabii onun için. Hocalar yeteneğini görünce 3 ay sonra altyapıya seçilmiş. Şimdilerde yeniden Süper Lig'e çıkma hayali kuran Gençler Birliği bir dönem zaten fabrika gibiydi. Kırmızı karalar az futbolcu kazandırmadı Türk futboluna. Kazandırdıkları kadar kazandılar da. İngiliz iktisatçı William Petty boşuna dememiş, ticaretin bir numaralı kuralı paradır diye. Efsane başkan İlhan Cavcav sayesinde Ergün Penbe, Ümit Karan, Gökhan Gönül, Ümit Özat, Okan Koç, Yula gibi isimleri güzel paralara yolladılar üç büyüklere. Hatta Real Madrid'le bile yiyip içmişlikleri oldu. 5 milyona İspanya'nın yolunu tutan Jeremy'den rekor transfer ücreti tahsil ettiler. 2000 yılı için süper paraydı. Tabi gel zaman git zaman işler değişti. İlhan Cavcav gibi eski ticaret erbapları kalmadı. Ama Süper Lig'deki son sezonunda bile en çok altyapı oyuncusu oynatan takım Gençler Birliği'ydi. Hatta başkent ekibinin altyapısında yer almış 21 futbolcu ligde forma giyme şansı buldu.
Tam da İrfan Can'ın Fenerbahçe'ye transfer olduğu sezon. Sırt sırta vermiş iki kanarya. Arkalarında gençler, yıldızlar. Biraz fazla anlamlı sanki. Neyse oralara da geleceğiz. İrfan Can altyapıya girdiği sırada hocaları da yakından ilgileniyor gençlerle. Biri kondisyon kazandırıyor, biri şut attırıyor, diğeri pas yaptırıyor, bir diğeri taktik öğretiyor. Çocuklar da böylece sapasağlam altyapı eğitimi alıyorlar. Birçok yetenekli genç var. Bu yüzden altyapıda olsa forma aslanın ağzında. Genç takımdayken başta sol bek oynuyor. Tersten Ferdi Kadıoğlu misali. O da Fenerbahçe'de orta sahadan sol beke geçtiğinde bulmuştu kendisini. Onun hikayesini anlattığımız videoyu da şuralara bir yere tıklayıp izleyebilirsiniz. Bugün mücadele etmesini bilen bir forvet arkası oyuncusuysam bunu geçmişte sol bek oynamaya borçluyum diyor İrfan Can. O dönemler şimdikinden de daha süratli olduğunu söylüyor. Ancak ergenlik, vücut değişimi derken biraz hacim kazanıp sürat kaybediyor. 3 yıl çalıştığı hocası Yücel Koçak da eldeki malzemeden forvet arkası çıkaralım madem diyor. Yücel Hoca muhtemelen daha erken anlamıştır ama İrfan Can 17 yaşında A takıma alındığında hissediyor kendisinde özel bir şeyler olduğunu. Gençler Birliği'nde profesyonel sözleşmeye 17 yaşında imza attığı için 17 numarayı aldı. 95'li bir çocuk olarak tam Alex de Souza ve Ronaldinho'yu prime'larında izlediği için 10 numara hayranı aslında. Ama daha sonra 17'yi bırakmıyor. Brezilyalı yıldızların yanı sıra Arda Turan ve kendisini Fenerbahçe'ye kazandıracak olan Emre Belözoğlu da idolleri arasında. Ayrıca Sergen Yalçın'a benzetenler de oluyor İrfan Can'ı. Genç yaşında yerli yabancı, yurt içi, yurt dışı birçok örnek var yani önünde. İrfan Can da hepsinden birer parça koparıyor. A takıma çağrılan genç yıldız Cem Onuk'un tavsiyesiyle Fuat Çapa döneminde ilk profesyonel sözleşmesine imza atıyor. Pek kimse hatırlamaz belki. 2012'de bir Spor Toto Kupası düzenlenmişti. 40 yıl sonra ilk, şimdilik son kez. O seneki süper finali playoff sisteminin bir parçası gibiydi aslında. Ligin alt yarısındaki takımlardan 8'i isterse turnuvaya katılıyordu. Şimdilerde pek anımsanmasa da o kupa genç oyuncunun hafızasından çıkmayacaktı. İrfan Can Kahveci Kayserispor maçında 86. dakikada oyuna girdi ve kırmızı siyahlı formayı ilk kez geçirdi sırtına. Ertesi sene onu oynatmak için acele etmediler. Sezonu Veys Kamber yönetimindeki A2 takımında geçirdi. Sonra 3. Lig'deki Hacettepe'ye kiralandı. Hacettepe'nin ona daha fazla maç tecrübesi kazandıracağını biliyordu. Aynı şehrin takımı olsa da bir nevi doğu görevine çıkmıştı. İlk birkaç maçta zorlandı fakat çabuk alıştı ligin zorlu koşullarına. Alıştıktan sonra da 3. Ligde oynamanın faydalarını gördü. Teknik özelliklerini ortaya çıkarabilmek için oradakilerle aynı mücadele gücüne sahip olmak gerekiyordu. İrfan Can da bunu kavradı hızla. Bu yüzden kanatta veya 10 numarada oynayan teknik bir oyuncu olmasına rağmen fiziği her zaman diri. Takım 3. Lig'den 2. Lig'e yükselince Hacettepe'nin hocası Mustafa Kaplan'la beraber Gençler Birliği A takımına döndü.
2014-15 sezonunda Süper Lig macerası başladı. Hazırlık maçlarında şans buluyordu. Ancak bazı şüpheleri vardı. Ligin ilk haftasındaki Rize Spor maçında son 5 dakika oyuna girince bir rahatlama geldi. Özgüvenli bir biçimde ben bu ligde oynarım dedi. Mustafa Hoca'nın İrfan'ı tanıması kıymetliydi elbette. Ancak hocayla birliktelikleri çok uzun sürmedi. Yerine gelen Osman Nuri Işılar da ilk 11'de şans verdi genç oyunculara. Daha sonra İrfan Buz yönetiminde de teknik ekibin gözüne girdi. İrfan Hoca'nın daha önce Bursaspor'da Ozan Tufan'ın çıkış yapmasında da etkisi vardı. İrfan Can'a da çok yeteneklisin, sana güveniyorum. Her geçen gün üzerine biraz daha koyarak çok daha iyi yerlere gelebilirsin. Bir yandan da ayaklarının yere basması ve şımarmaman gerekir şeklinde telkinde bulunuyordu. Ama genç yıldızdan asıl beklentisi oyunu çözmesiydi. Bir yandan da top ayağına gelince oynamasını değil, mücadele etmesini talep ediyordu. Oyuncusunun alameti farikası olan şutlarına da güveniyor ve ona cesaret aşılıyordu. Kendisini destekleyen yalnızca İrfan Buz da değil, saha kenarında değil, saha içinden de cesaret buluyor. O dönem takım kaptanı olan Doğa Kaya genç meslektaşını motive ediyor hep. Niye pas atmadın diye kızanların karşısına dikilip bırakın kaleye vursun diyor. Onun sayesinde İrfan Can da kendisini güvende hissediyor. Bir abi kardeş ilişkisi yaşıyorlar. Gençler Birliği'ndeki ilk sezonunu 5'i Süper Lig'de olmak üzere toplam 6 golle bitiriyor. İkinci sezonunda Gençler Birliği'nin istikrarsız durumundan İrfan Can da etkileniyor. Düzenli 11 şansı bulsa da takım bir türlü dikiş tutturamıyor. Sezona Stuart Baxter yönetiminde başlayan takım daha sonra Mehmet Özdilek, Mustafa Kaplan, Yılmaz Vural ve son olarak İbrahim Üzülmez'le anlaşıyor. O sezon ligde yalnızca 3 gol 3 asistle oynuyor Yıldız orta saha. Kendisinden beklenen skor potansiyelinin altında kalıyor. Yine de Fatih Terim'in gözünden kaçmıyor İrfan'ın performansı. İlk milli davetini Ağustos 2016'da alıyor. Aslında ilk kez 2012 yılının başında Hakan Tecimer yönetimindeki U17 milli takımına çağrılmıştı. Ay yıldızlı formayı Azerbaycan'a karşı giymişti. Genç millilerin 4-0'lık galibiyetinde çok iyi oynamış ve bir de asist yapmıştı. Hemen ardından Ukrayna maçında da ilk golünü atmıştı. Sonraki yıllarda U18, U20 takımlarında oynamış ve 2014 yılının Kasım ayında Ümit Milli olmuştu. Milli takıma aşinalığı vardı yani. Fakat kırmızı beyaz formayla sahaya çıkamadı. Şöyle bir havayı soluyup geri döndü. İlk maçı için 2 yıl daha beklemesi gerekecekti. Ertesi sene Ümit Özat takımın başına geçince İrfan Can da yeniden kıpırdanıyor. Beşiktaş maçında asist yapıyor, Fenerbahçe maçında harikalar yaratıyor. Üç büyüklerin zaten ilgisini çekiyordu. İrfan ise hedefinin her zaman Avrupa olduğunu ifade ediyordu. Önceliği İspanya'ydı aslında. Kendisini en iyi La Liga'da düşünüyordu. Real Madrid veya Manchester United'a gitmek istediğini söylüyordu hep. Fakat 2016-17 sezonu devre arasında İstanbul'un yolunu tuttu. Hayır, Beşiktaş, Fenerbahçe veya Galatasaray değildi yeni durağı. Sürpriz şekilde Başakşehir'le anlaşmıştı.
2,5 milyonluk bonservis bedeli çoğu futbol sever için çerez parasıydı. İrfan Can'ın potansiyeli düşünüldüğünde ona lüks karışık fiyatlandırması lazımdı. Başakşehir'de parlayacak, oradan da Avrupa yapacak denirken ne yeteneksizliği kalıyor ne overrated'lığı. Bir nefret objesi haline geliyor adeta. Kendisinden beklenen güçlü performansı bir türlü veremiyor. Günler, aylar, yıllar geçiyor ve İrfan Can'ın adımları hep bir ileri iki geri gidiyor. Gençler Birliği'ndeki o eşsiz dansını gösteremiyor izleyenlere. Kötü geçen günlerde Lucescu'dan gelen milli takım daveti ve İrlanda'ya karşı oynadığı ilk milli maç ona moral oluyor. İlk 2,5 yılda ligde 6 gol, 6 asistlik katkısının ardından 4. sezonunda teknik direktörlüğe Okan Buruk'un gelişiyle yükseliyor performansı. Göztepe'de Umut Nayir ve Jahovic, Akhisar'da Muğdat Çelik, Seleznov ve Çaykur Rizespor'da Muriç'in çıkış yapmasına yardımcı olan genç teknik adam Başakşehir'de Demba Ba ve Enzo Crivelli'ye yaptığı dokunuşlarla hayat suyu veriyor. Visca'dan da çift haneli gol ve asist katkısı elde ediyor. İrfan Can da 2,5 senede ulaştığı rakamlara tek sezonda ulaşıyor. Pandeminin damga vurduğu 2019-20 sezonuna ilk 10 haftada sadece 4 galibiyetle başlayan Başakşehir'in ligdeki rolünün yine büyükleri zorlayan takım olması bekleniyor. Fakat Mart ayında verilen 3 ay aradan sonra yaz aylarında devam eden ligde çıkış yapan Başakşehir ipi göğüslüyor. Şampiyonluğa uzanan turuncu lacivertliler Süper Lig'de bu başarıya ulaşan 6. ekip oluyorlar. Şampiyonlar Ligi müziğini duymak isteyen İrfan Can da kendisine gelen tekliflere rağmen takımda kalıyor. Avrupa'nın bir numaralı kupasında zorlu rakipler denk geliyor kurada. Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılan Başakşehir kendisini Manchester United, PSG ve Leipzig'in olduğu grupta buluyor. İlk iki maçında Leipzig ve PSG'ye 2-0'lık skorla yenilen son şampiyon 3. maçta Manchester United'ı 2-1 yenmeyi başarıyor. Old Trafford'da 4-1'lik skor moralleri bozsa da içerideki Leipzig maçı İrfan Can'ın tüm Avrupa'da manşetleri süslemesini sağlıyor. Fatih Terim stadındaki maçı Alman ekibi 4-3 kazanırken Başakşehir'in 3 golünde de İrfan'ın imzası bulunuyor. Yıldız oyuncu böylece Tuncay Şanlı, Burak Yılmaz ve Arda Turan'dan sonra bu arenada hat-trick yapan 4. Türk futbolcu olarak adını tarihe yazdırıyor. Bununla da kalmayıp adını haftanın en iyi 11'ine yazdırıyor. Deplasmanda kaybedilen 5-1'lik PSG maçından sonra İrfan Can bu seviyenin heyecanını ve atmosferini yaşayarak iyi bir tecrübe edindik. Umarım bu arenada öğrendiklerimiz bize çok daha iyi şeyler katacak. Desteğini esirgemeyen herkese teşekkürler açıklamasında bulunuyor. Ligde devre arası transferinin bitmesine yakın iki ezeli rakip en başta anlattığımız transfer hikayesinde karşı karşıya geliyor. İş öyle kızışıyor ki artık oyuncular bile mesaj gönderir duruma geliyor. Galatasaray'da forma giyen yakın arkadaşları Taylan Antalyalı ve Oğulcan Çağlayan gol sevincinde kahve içme hareketi yaparak İrfan Can'a Galatasaray'a gelmesi yönünde mesaj gönderiyor. Ancak hikayenin sonunda bu kez İrfan Can imza töreninde Türk kahvesi içerek yakın arkadaşlarına gönderme yaptı. Başakşehir'in menfaatini düşünüyordu düşünmesine.
Ama Emre Belözoğlu faktörü ve kendisinden 5 gün önce Fenerbahçe'ye imza atan Mesut Özil de transferde etkili olmuş olabilir muhakkak. Alex'e yetişemedi. Ronaldinho Survivor'a çıkarak Türk televizyonlarına merhaba dese de ülkemizde hiç futbol oynamadı. Emre Belözoğlu ile Başakşehir'de buluşmak nasip oldu. Şimdi de 2010'lara damga vuran Mesut Özil'le oynama fırsatı gelmişti ayağına. Ki genç yaşlarda verdiği bir röportajda ondan da söz ediyordu. Mesut Özil'i ilgiyle takip ediyorum. Oynadığım mevkinin en dikkat çekici oyuncularından biri olarak onu görüyorum diyordu Yıldız 10 numara için. Buluşma gerçekleşti. İrfan Can babasının hayallerini gerçekleştirdi. Ama beklendiği gibi verimli olmadı. Erol Bulut pek şans tanımadı devre arasında takıma katılan İrfan'a. Ondan randıman alan yine Emre abisi oldu. Denizlispor maçıyla birlikte sportif direktörlükten teknik adamlığa geçiş yapan Emre Belözoğlu beşli orta saha kurgusuyla yeni bir şeyler deniyordu. Sosa'yı derine çeken, İrfan ve Pelkas'la kanatları kapatan, içte Ozan Tufan ve Mert Hakan'la sahipsiz topları kazanıp direkt hücuma dönen Fenerbahçe'de üst üste galibiyetler yeniden şampiyonluk umudu yaratmıştı. Ligin sondan bir önceki haftasında oynanan Sivasspor maçında fırsatı elinin tersiyle itti Sarı Lacivertliler. İrfan Can sakatlanmıştı o maçta. Bir şeyleri değiştiremediği için üzgündü. Üst üste ikinci şampiyonluğu yaşamaya ramak kalmıştı. Olmadı. Yine de tamamen enseyi karartmamak lazımdı. Geçen sene pandemi sebebiyle ertelenen Euro 2020 vardı o yaz. Bir an önce toparlanmak gerekiyordu. Fransa'nın olduğu eleme grubundan ikinci çıkmıştık. Hem de son dünya şampiyonuna kök söktürmüştük her iki maçta da. Şimdi ise grupta İtalya, Galler ve İsviçre maçları vardı. Türkiye'nin gizli favori olarak gösterildiği turnuvada İrfan Can da kadrodaydı. Şenol Güneş elemelerde kimi zaman Mahmut Emre Dorukhan, kimi zaman da Mahmut İrfan Can Dorukhan üçlü orta sahasını tercih ediyordu. Turnuvadaysa Okay Ozan Hakan üçlüsüne emanetti orta saha. Ancak İtalya ve Galler'e karşı gol atamadan yenilmiştik. Bizim için felaket geçen turnuvanın son maçında İsviçre'ye de 3-1 yenildik. Attığımız tek gol İrfan Can'a aitti. Turnuvadan sonra sebeplerle değil sonuçlarla ilgilendik ve tıpkı Euro 2016'dan sonra olduğu gibi bir girdaba girdik. Yaz başında Başkan Ali Koç'un kararıyla Vitor Pereira ikinci kez Fenerbahçe'nin başına geldi. Kamp döneminde üçlü savunmaya ağırlık veren Portekizli teknik adam İrfan Can'ı da farklı rollerde kullandı. Yıldız oyuncu sezona iyi başlasa da 14. haftadaki Göztepe maçında ipler kopma noktasına geldi. Serdar Dursun'a asist yapan, Fenerbahçe'nin de hücumda en etkili ismi olan milli oyuncu ikinci yarının sonlarında değişiklik tabelasında numarasını görünce çılgına döndü. Pereira yalnızca tepkiyi görmedim. Gösterdiyse de gayet normal. Hiçbir oyuncu oyundan çıkmak istemez. Bu takımın hocası benim ve buradaki değişikliklere ben karar veriyorum dedi. Yalnızca 3 maç sonra Pereira ile Fenerbahçe'nin yolu bir kez daha ayrıldı.
Sezonun geri kalanı için Ali Koç'un seçimi bu kez camiayı iyi tanıyan İsmail Kartal'dı. Trabzonspor'un fırtına gibi estiği yıl İsmail Hoca'nın gelişiyle Fenerbahçe'de prangalarından kurtulmuş gibiydi. Liderin farkı açması sorun yaratmamıştı. Sarı lacivertliler hedefsiz kalsa da rüzgarı arkalarına almışlardı. Gemiyi limana sağ salim yanaştırıyorlardı. Ferdi ve Osayi'nin beklerdeki etkinliği artmış, Serdar Dursun daha fazla pozisyona girmeye başlamış, Arda Güler forma şansı bulmuş ve İrfan Can da oyuna daha fazla dahil olmaya başlamıştı. Stoper'de Kim Min-jae her maç daha iyiye giderken Zayt, Crespo ikilisi de orta sahada rakiplere geçit vermiyordu. Yerli yabancı tüm oyuncular memnundu durumdan. İşte böyle bir ortamda tecrübeli teknik adam Jorge Jesus geldi. Sezon başında parola yine şampiyonluktu. O dönem belki de en iyi başlangıcını yaptı İrfan Can. Ama Dünya Kupası sonrası hem takımın hem de onun performansı ciddi ölçüde düşmüştü. Daha doğrusu etkinliği kısıtlanmıştı biraz. Jesus'un 4-1-3-2'sinde İrfan kanatta hapsoluyor ve kendisini rahat hissedemiyordu. Hücumda aldığı çoğu topu gerek takım kurgusundan gerekse kendi meziyetinin sınırlı kalmasından dolayı eziyordu. Yalnız kalıyordu. Bir noktada artık taraftar da sırt çevirmişti. Onlar da yalnız bırakmıştı büyük umutlarla takıma katılan oyuncuyu. 10 kişi kalan Beşiktaş'a Kadıköy'de 4-2 kaybedilen maç şampiyonluk kupası olmadan geçecek sezonun mührü gibiydi. Jesus'la sezona umutlu başlayan Kanarya için çanlar çalıyordu. Çanlardan öte ıslıklar çalıyordu aslında. Yönetim istifa tezahüratlarıyla son buldu maç. İrfan'ın 90 artıda attığı gol ise taraftarı daha da ateşledi. Tribünlerin bir günah keçisi seçmesi lazımdı ve bu gibi durumlarda lider rolü üstlenmesi beklenen yerli oyuncular daha kolay hedef oluyor. Artık kimsenin hiçbir şeye tahammülü kalmamıştı. Oyuncular da istenmeyen adamlar haline gelmişti. İrfan Can da bununla ilgili açıklama yapmak zorunda kalıyordu. Küsmüyordu taraftara, yalnızca üzülüyordu. Önceki 2,5 senede zaman zaman böyle şeyler olmuştu. Ama hiçbir zaman taraftara tepki göstermedi. Kayserispor'u 4-1 yendikleri maçtan sonra arkadaşlarının alkışlanması için direkt içeri girdi. Hatta bazıları onun bu hareketini hakaret olarak bile gördü. Ne yapsa batıyordu artık ve gitmesini isteyenler çoğunluktaydı. 2023 yazı Fenerbahçe'nin son yıllardaki en isabetli transferleriyle ve yıldız isimlerle doluydu. Djiku, Kent, Dzeko, Szymański, Tadic, Becao, Livakovic, Fred ve Cengiz'le kadro hem güçlenmiş hem de derinleşmişti. Bir taraf Tadic'e emanetti. Diğer tarafı Cengiz kapatırdı. Kent yedekten girerdi. İrfan da ne çıkarsa bahtına. Hatta gitse de olurdu sanki. Ama hayır, İsmail Kartal kalacak dedi. Acun Ilıcalı Hull City'ye transfer eder dendi. Hayır dedi İsmail Hoca. Onunla başka planları vardı.
Tarihin en erken ıslıklanan oyuncusu oldu belki de. Konferans Ligi ön elemesinde 17 Ağustos'ta oynanan Maribor maçında ıslıklandı yine. Maçtan sonra daha sezon başındayız. Çubukluyu kim terletirse terletsin maç bitmeden protesto olmaması gerekiyor. Hiç merak etmesinler, ben bana güvenenleri biliyorum diyerek sağduyulu davrandı yine. O gün bir de gol kaydetmişti. Fenerbahçe taraftarı 2023-24 sezonunda bunun nicelerinin ilki olacağından habersizdi. İrfan Can Kahveci şimdi kariyerinde ilk kez çift haneli gol ve asist sayılarına ulaşmış durumda. Antalya, Alanya, Rize ve Gaziantep maçlarında sonuca direkt etki eden gol ve asistleri oldu. Takım onun yokluğunda aksıyor, varlığında tüm aksiyonlar tıkır tıkır işliyor. Fenerbahçeli taraftarın 10 yıllık şampiyonluk hasreti bu sezon diner mi bilemem. Ama İrfan Can bir gün Avrupa hayalini gerçekleştirebilmek için yuvadan uçabilir. Ve o gün gelirse onu çok özleyeceklerine eminim. İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'de artık ıslıklarla değil alkışlarla hatırlanacak.